Beyler. Seyitler Derneği. İnsanlar ölmesin! İnsanlar ölmesin! İnsanlar ölmesin! İnsanlar ölmesin! İnsanlar ölmesin! İnsanlar ölmesin!
Biz Nusaybin sivil toplum kuruluşları olarak Nusaybin'in içinden geçen karayoluna ait duble yolları ve kavşakları tali yollarının eksik ve hatalı yapıldığından dolayı defalarca Karayolları Bölge Müdürlüğü'ne bildirmemize rağmen bu eksiklikleri giderilmedi. Nusaybin girişimi Diyat ve sanayi sitesi kavşakları büyük kazalara sebebiyet vererek onlarca insanımız öldü ve yaralandı. İnsanlarımızın daha fazla mağdur olmaması için olayın ciddiyeti açısından Nusaybin Sivil Toplum Kuruluşları olarak olayı Sayın Bakanımız Binali Yıldırım'a arz ettik. Sayın Bakanımız bize cevaben en kısa zamanda kavşakların ve yolların yapılacağı yönünde aradan uzun bir zaman geçmesine rağmen hiçbir önlem alınamadı ve hala ölüm ve kazalara sebebiyet vermektedir. Biz Nusaybin Sivil Toplum Kuruluşları olarak tekrar bütün yetkililere sesleniyoruz. Yeter artık, bu ölüm ve kazalar bir daha yaşanmasın diye kavşak yolların yapılmasını istiyoruz. Nusaybin Sivil Toplum Örgütü.
İnsanlar ölmesin! İnsanlar ölmesin! İnsanlar ölmesin!